Evet, baba fizikletçi, motofizikletçi. Motorları değiştirdik. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Neredeyse adımız altına girmeyecek bir şey yok. Hani fizik mühendisi olmak demek aslında sadece bir fizik mühendisi olmak değil. Hani fizik mühendisi olmak aslında hiçbir şey olmak. Aynı zamanda her şey olmak. Evet bakalım şuradan böyle dolaşa dolaşa eve gidelim. Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Bugün sizlerle bölümüm olan fizik mühendisliği hakkında genç kardeşlerim tercih döneminde şu anda. Onlara faydalı olabileceğini düşündüğüm veya faydalı, hani çekerim öyle düşünürüm ama faydalı olmaz. Hani öyle bir video çekeceğim. Fizik mühendisliği, Fen Edebiyat Fakültesi'nin bir bölümü olan matematik mühendisliği, fizik mühendisliği, hani genelde mühendislik disiplinlerini barındıran İTÜ gibi bir okulun içerisinde Fen Edebiyat Fakültesi'nde bulunan bir bölüm. Fen Edebiyat Fakültesi'nde şeyde ne var? Kimya var. Kimya mühendisliği değil, o metalurji malzeme fakültesinin içerisinde. Metalurji kimya mıydı? Öyle bir şey var. Kimya mühendisliği orada. Ana bilim olarak kimya, Fen Edebiyat Fakültesi'nde daha çok böyle ana bilim olarak, temel bilim olarak olan şeyler İTÜ'de Fen Edebiyat Fakültesi'nin çatısı altında. Fizik mühendisliği nedir? Fizik mühendisliği hani kimya mühendisliği gibi bir analoji kurmak gerekirse açıkçası zaten kimyayı da pek bilmiyorum ama şey olarak kimya mühendisliğinden farkı fiziğin temel bilimcilerin üretmiş olduğu işte yeni teorilerdir, bir şeydir. Hani tamamen bir argeci aslında fizik mühendisi. Yani fizik mühendisliğini ülkeler böyle şey olsun diye yetiştiriyor. Mucit olsunlar diye yetiştiriyor. Ya da işte böyle yeni teknoloji, yani bir şekilde fizikle alakalı temel bilimlerden çıkmış, o bilimsel kağıtlardan çıkmış zımbırtıları günlük hayatımıza uygulayabileceğimiz bir şekilde getiren bilim dalı fizik mühendisleri. Fizik mühendisleri ne tarz dersler alır? Onlardan biraz bahsetmek gerekirse bir kere temel fizik olarak bir şey yapabildiğiniz, düşünebildiğiniz bütün dersleri alıyoruz. Yani biz hani sadece o fizik konularını anlayalım ve Hayata uygulayalım bir şekilde. Onun peşinde değiliz. Hani aslında temel bilim yapabilecek de kabiliyete sahip insanlar olarak okuldan çıkmaktayız. Yani temel bilim yapabilecek kapasitede olmak zaten temel bilimle yapılmış şeyleri anlamanın birinci koşulu. Bu da gayet normal. Yani herhangi bir fizikçiden aldığınız ders olarak eksiğiniz yok, fazlanız var. Fazlanız nedir? Mühendislik derslerine de ufaktan dokunuyorsunuz. Elektroniktir, işte 3D CAD tasarımdır. Ondan sonra baktığınız zaman hatta işte nedir? Şuradan şöyle kıvırttıralım. 3D CAD tasarımdır, başka ne bileyim solar enerjidir. Mesela enerjiyle alakalı şeyler. Bu kristallerin işte kuantum olarak etkileşimleri hakkında fikir üretebileceğimiz şeyler. İşte kristal büyütülmesi, bu kristallerin daha saf bir şekilde, daha tek düze, istediğimiz formda, ideal forma yakın şekilde üretilmesine dair şeyler. Hani malzeme alanında da birçok şeyler var. İşte bu silikonlar, galvanyumlar, bu işlemci şeylerindeki bulunan olaylar bizim alanımız altına giriyor. Hani neredeyse alanımız altına girmeyecek bir şey yok. Hani fizik mühendisi olmak demek aslında sadece bir fizik mühendisi olmak değil. Hani fizik mühendisi olmak aslında hiçbir şey olmak. Aynı zamanda her şey olmak. Yani bu bölümün altında bir dalınızı seçmeniz lazım. İşte deneyci olabilirsiniz. Hani sadece yapılan teorileri deney düzeneklerini kurup hani evet gerçekten bu teori çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunun testini yapabilirsiniz. Veyahut ne yapabilirsiniz? İşte hop çok hızlı geldik. Deneyci olabilirsin dedim. Malzemeci olabilirsin. Daha çok böyle teoride kalabilirsin. Mesela matematiksel olarak bir şeyler, bu parçacıkların falan denklemlerini falan yazabilirsin. Bir şeyler yapabilirsin. Hani teoriyi hem üretebilir, hem sınayan tarafta olabilir, hem de aynı zamanda bu denenmiş, ortaya çıkarılmış, sonradan sınanmış, onaylanmış teorileri kullanarak Farklı yeni icatlar, keşifler de yapabilirsin fizik mühendisi olarak. Yani aslında benim çektiğim videolarda bu fizik mühendisliği ile alakalı neler olabilir? Yani bazı yerlerde çok temel fizikten giriyorum. İşte ilkokulda gördüğünüz fizikten de giriyorum. Bazı yerlerde işte böyle pillerden, lityum pillerden, lityum içerisindeki kimyasallardan, o işte elektronların dizileceği kristallerden falan bilmem nelerden de bahsediyorum. İşte animasyon videolar falan oluyor falan. Onları Türkçe'ye çevirmeyi hani neyin ne olduğunu bildiğim için hani İngilizce olan şeyi Türkçe'ye çevirme konusunda da daha başarılı olabiliyoruz aslında. Çevirmen de olabilirsiniz yani teknik bir bağlamda. Hani bu videoları ne var? Hani insanlar izlesin, ufukları açılsın, faydalansın diye şey yapıyorum. Hoşuma gidiyor o bağlamda da. Hani Motofizikletçi kanalının bana hani mesleki olarak veya işte ekonomik olarak bir karı yok. Ama ve lakin yani hoşuma gidiyor en azından izleyenler dünyadaki teknolojik gelişimler ne yönde evriliyor? Bu piller nasıl çalışıyor? Hani yani Türkiye'de çalışıyorsa karışmayacaksın bir mantığı var. Hani biraz onu yıkmak. Hani içerisinde hükmedebildiğin bir şeyi aslında daha iyi kullanabilirsin. Çünkü hani bir şeyi tanırsan onu hem daha uzun ömürlü bir şekilde kullanabilirsin. Hem ne bileyim baktığın zaman hani sadece onun tüketicisi olmaktan ziyade belirli bir yerden sonra artık onun üreticisi konumuna da geçebilirsin. Evet arkadaşlar, yani ben bu bölümü seçin veya seçmeyin diye bir şey diyemem. Ama hani gerçekten çalışacaksanız, gerçekten hani biraz böyle yeni bir şeyler denemek, konfor alanından çıkmak yani biraz. Hani yapılan bir şeyi farklı bir yolla yapmayı göze alabilmek. Ve bunu bilimsel olarak bir sistematik bir şekilde bilgi üretimine katkı sağlamak ve bu üretilen bilgiden faydalanmak konusunda kendinize güveniyorsanız yani fizikçi olabilirsiniz, fizik mühendisi olabilirsiniz. Herhangi bir konuda bu bir şey yok. Bir engel yok. Hani ben 2012'de girdim, 8 yıldır bu okulu okuyorum diye hani bu okul bir şey yapılmaz, bitirilmez falan diye bir şey yok. Hani şöyle bir şey var. Fizik bölümlerine rağbet az olduğu için fizik bölümlerini hak eden çok kafalı adamlar fizik bölümlerine gitmiyor. Hani nedir? Yüksek puan yaptıysan doktor ol derler, bir şey ol derler. Hani çünkü Türkiye'de şöyle her şeyin pazarlığı olduğu gibi her şeyin pazarlığı var yani <laughs> baktığın zaman. Her yerde ucuz iş gücüsün ama baktığın zaman doktorlukta, tıpta adam kendi sağlığının çok fazla pazarlığını yapamayacağı için, böyle bir önüne bir fırsat geçmediği için Doktorlar iyi kazanıyor abi. Doktorlar bayağı güzel kazanıyor. Doktorsan abi hayatın kurtarıyor. Hani fizik mühendisliğinde para var mı derseniz yani normal Ar-Ge mühendisi kadar maaş alıyorsunuz. Normal mühendis kadar maaş alıyorsunuz. Hani girdiğiniz yere göre değişir. Ne bileyim, girdiğiniz yerde bir laboratuvar kuruyorsunuz. Laboratuvarda işte bir şeyler deniyorsunuz. Diğer departmanlardan veya Arçelik'te mesela bir staj yaptım. Ar-Ge stajıydı. İşte bu fizik bölümüyle alakalı laboratuvarlarını yeni kuruyorlardı. Ben de çok şanslıydım o konuda aslında. Laboratuvar daha yeni kururken parçaların siparişlerini falan oraya almış fizikçi, yani mentor mu diyeyim, öyle mi oluyor? Hani orada çalışacak arkadaşlar abimle beraber siparişlerini falan şey yaptık. Hani laboratuvar ekipmanlarını, o fizik optik laboratuvarı kuracaktık. Onunla alakalı bir şeyler yaptık. Hani çok uzun zaman geçtiği için üzerinden. Arçelik'in bünyesinde de Ar-Ge departmanında bir optik laboratuvarının bulunduğu konusu çok da ilginç bir bilgi değildir diye düşünüyorum. O sebepten dolayı söyleyiverdim. Hani evet, aklıma geldi işte. Hani dediğim gibi deneyci olabilirsin, optikçi olabilirsin. Yani bir şeyler yapabilirsin yani o etrafında gördüğün her şeyin çalışma prensibi fizikle açıklanabilecek şeyler olduğu için fiziğin yeni açıkladığı şeylerle fizikle açıklanacak, yeni açıklanan fizikle açıklanacak yeni şeyleri yapacak mühendislerdir fizik mühendisleri. Kaşiftir, mucittir. Yani çok gaza getirici bir şey oldu ama yani bu şekilde. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hani çok fazla puan da şey yapamadıysanız kafanıza takmayın. Zaten hani eninde sonunda herkesin olduğu gibi şu anda şey kalacaksınız yani hiçbir firmanın şu konjonktürde bu kadar deneysel, bu kadar Ar-Ge. Çünkü Ar-Ge dediğin olay yatırımı yaparsın, şey yaparsın ama hani bundan sonuç çıkmayabilir. Sonuç çıkacak diye bir garanti yok. O sebepten dolayı çok da darlamamak lazım. Hani direkt şu kadar para koydum hemen bu kadar alacağım şey de olmaz. Bir koyarsın Ar-Ge şeyinde hani patentidir, o yeni çıkan ürün çok cazip bir üründür. Herkes onu almak ister. Herkes o patenti kullanmak ister. Lisansı kullanmak ister. Piyasayı sen belirlersin. Bu işten çok da büyük iyi kar edebilirsin firma olarak. Veya Ar-Ge'ye o kadar yatırım yaparsın ama bir sonuca ulaştıramazsın. Bir şey yapamazsın. Bu sefer de hani o yatırım şeyi elinde patlar falan.
Yani hep bir risk kalemi oluşturan şeyler olduğu için, hani ülkenin de ayakları yere basmadığı için kimse bu tarz böyle riskler almak istemez ve bu bağlamda da teknoloji ileri gitmez. Ülkemiz açısından konuşulduğu zaman. Evet, burada sohbetimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.